Hepinize selam olsun dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 8 tane star hediyesi, bir de bir tane efsanevi açıyoruz. 8'in bir tane açmıştım. Hemen açıyoruz hızlıca.
O yüzden
Ha? Ne? Söylesene.
video kaydı olmadan bir tane açmıştı, onu dedim.
Tamam, şimdi bitti. Şimdi geldik efsanevi star hediyesine. Geldi bile. Bastım. Ah be, Lola'ya kostüm ya. Ha, bir de Lola'ya kostüm gelmişken bir turda oynayalım. Ama pizza. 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 Ya yoruldum pizzadan.
Bin tane daha.
Search kostümü de mi var? Ah be.
Ne oldu?
Search ışık yılını alamadım.
Neden?
Gelmedi. <laughs> Neden olabilir? Şimdi. Bak, kredili olanları açacağım. O yüzden bir şu 75 krediliği açıyorum. Yes. Leon'u açıyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. 30 kredi. Başka daha yüksek var mı? Yok. Bir de 30 krediliği açalım. Bastım. 30 kredi de buradan aldık. 114 kaldı. Evet. Şimdi Lola'ya kostüm gelmişti. Bir tur onunla oynayalım. Neye girdik acaba? Bir şey diyeceğim. Senin Surge'ün mü yok? Ha?
Ha.
Tamam, savaş topuya girmişiz de ben tek hesaplaşmaya girecektim. Tamam, şimdi şöyle güzel gibi sanki. Ama öldüm. Ya nasıl oynamıyorsun ya? Ben şimdi şöyle spikeye dalayım. Ya vur artık ona da ya. Ya püh. Savaşçı.
Üf. Ya. Abi ya. Dibinde kaldı.
Ya bu sefer.
Tamam. Şimdi şöyle ilk önce böyle gitmeyi deniyorum. Al, vur. Dal. Öldük. Kostüm güzelmiş de ultisini bir göremedik ha. Attım. Ha. Tamam. Dol.
Bu muydu? Ben de şunu
Abi hadi koş.
Merhabalar.
Abi hadi hadi hadi. At. Hocam birazcık daha verin ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ay bir dakika. Kara şeyleri açmadık. Açıyorum. Süper. Görüşürüz. Bay bay.